Değerli arkadaşlar, karizmatik oyuncu Onur Seyit Yaran yeni dizisindeki yeni partneriyle sosyal medyayı salladı. Sevgili arkadaşlar, Onur Seyit Yaran ismini Kardeşlerim dizisinin tüm dünya çapındaki başarısı sayesinde geniş bir izleyici kitlesine duyurdu. Genç oyuncu önce Türkiye'de milyonlarca hayrana ulaştı. Ardından da Kardeşlerim dizisinin yurt dışında da geniş bir coğrafyada yayınlanması ile popülerliğini Türkiye'nin dışına taşımayı başardı. İspanyolca'da öğrenmeye devam eden, İspanyol medyasında röportajları yayınlanan ve Kardeşlerim dizisinin İspanya başarısı sayesinde bu ülkede tanınmaya başlayan Onur Seyit Yaran böylece hedefine bir adım daha yaklaştı. Çeşitli röportajlarında İspanyol sinemasında yer almak istediğini açıklayan genç oyuncu bu sezonun başında veda ettiği Kardeşlerim dizisiyle 3 yıllık müthiş bir dönem geçirdi. Bu süreçte sosyal medyada sıklıkla gündemin ilk sırasında yer alan Onur Seyit Yaran, partneri Su Burcu Yazgı Coşkun ile birlikte çok geniş bir hayran kitlesinin desteğini kazandı. Sosyal medyada yapılan istatistiksel araştırmalarda Onur Seyit Yaran'ın uzun süre boyunca en çok sevilen erkek oyuncusu olduğu gerçeğini de yeniden hatırlatmak isterim. İşte Yandaki Oda isimli yeni diziyle yeniden hayranlarının karşısına çıkacak olmanın heyecanını yaşayan yakışıklı oyuncu Derya Pınar Ak ile partner oldu. Yandaki Oda dizisinin hikayesi ve oyuncu kadrosu etkili olduğu kadar sosyal medyada Onur Seyit Yaran'ın yeni rolünü bekleyen geniş bir kitlenin de heyecan içinde olduğunu belirtmek isterim. Şevval Sam, Caner Cindoruk, Melek Baykal gibi isimlerin de kadrosunda bulunduğu Yandaki Oda dizisinin ilk fragmanı yayınlandı. Sosyal medyada yine çok etkileyici yorumlar paylaşıldı. Onur Seyit Yaran'ın yeni partneri Derya Pınar Ak ile fotoğrafları da sosyal medyayı kapladı. Bu görüntülerle yapılan yorumlarda izleyicilerin bu iki genç oyuncunun enerjisini ve uyumunu heyecanla bekledikleri görülüyor. Derya Pınar Ak açısından da son olarak yer aldığı Adım Farah isimli dizideki Gönül karakterinden sonra Yandaki Oda dizisi bambaşka bir tecrübe olacak.
2021 yılından bu yana setlerde yer alan Derya Pınar Ak, Hükümsüz, Uzak Şehrin Masalı, Annemizi Saklarken, Sevmek Zamanı, Prens ve Adım Farah isimli dizilerin kadrosunda yer aldı. Adım Farah'taki Gönül karakterini başarıyla canlandıran ve genç kuşağın yeni başarılı isimlerinden biri olarak akıllarda kalan Derya Pınar Ak, sosyal medyada Onur Seyit Yaran etkisiyle artık daha fazla konuşulacak gibi gözüküyor. Peki siz ünlü ikilinin birlikte başrol oynamasıyla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.